Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir brownie kurabiye yapacağız. Islak ıslak böyle tadı damağınıza iz bırakacak kurabiyelerden birisi. İlk öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Bir bardak su ve bir bardak da şekerimi tenceremin içine koyuyorum ve eriyene kadar şekerimi karıştırıyorum. Sonrasında da 5 dakika kadar daha kaynatıp kenara alıyorum soğuması için. Sonrasında 125 gram tereyağı ya da margarin erittim ben. Karıştırma kabımın içerisine aldım. 1 çay bardağı sıvı yağ koydum. 1 tane yumurtamı ilave ettim. 1 çay bardağı pudra şekeri. Bu 25 gramlık kakaoların bir paketini kullandım. 1 paket kakao, kabartma tozu ve vanilinimi koyuyorum. Ve sonrasında da güzelce karıştırıyorum. Kurabiye hamurum için unumu ilave etmeye başladım. Azar azar unumu ilave edeceğim. Toparlanana kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Güzelce yoğurup ele yapışmayan bir hamur elde etmiş olacağım. Malzemeleri bu kadar. Aslında yapımı da çok kolay. Böyle 10 dakikada hazırlayıp hemen güzel güzel yapıp misafirlerinize ikram edebileceğiniz hem de çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Benim evimin favorisidir ıslak kurabiye. Aynı zamanda brownie gibi olduğu için de brownie kurabiye diyebiliriz. Gördüğünüz gibi kurabiye hamurumu hazırladım. Şekil vermeye başladım. Bu şekilde yuvarlak şekiller verip fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bu esnada da fırınımı 180 derecede ısıtmıştım. Önceden ısıtmış olduğunuz 180 derece fırına şekil verdikten sonra kurabiyelerinizi üstü çatlayana kadar kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Piştiğini ben kurabiyelerin üstü çatlamaya başladığında anlıyorum. Kurabiye hamurumu gördüğünüz gibi tepsime şekil verdim, koydum ve fırına gönderdim. İşte nefis kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri çatladı. Her fırına göre değişiklik gösterir arkadaşlar. O yüzden lütfen kontrollü pişirin. Sonrasında 5 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Ve soğuyan şerbetimin içerisine kurabiyelerimi ters düz ederek batırıyorum. Ve gördüğünüz gibi sunum tepsimin içerisine alıyorum. Tadı muhteşem, dokusu muhteşem. Lütfen mutlaka denemişsinizdir ama denemeyen varsa lütfen bu tarifi denesin. İnanın çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli ve gerçekten aynı zamanda pratikli bir lezzetli kurabiye oluyor. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız, benimle yorumlarda fikirlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.